Herkese merhaba değerli izleyiciler. Spor Toto 15. hafta karşılaşmalarını idea tahmin videosu için karşınızdayız. 14. haftayı geride bırakırken şu ana kadar 9 tahminimiz geldi. 2 piremiz var. Bosna Hersek ve Norveç maçları harici tüm tavsiyelerimiz geldi. Bir tane yarın 3 maçla kalan 3 maçla bitecek. Muhtemelen 13'ü bileceğiz zaten. Kalan 3 maçtan bir tanesini kapatmanızı tavsiye etmiştik. Geriye kalan maçlarda da tavsiyelerde bulunmuştuk. Muhtemelen 13'te kalacağız. Tabii Norveç'in bir golü de iptal oldu. Biz Norveç'in kazanacağını söylemiştik. Yalnız son dakikalarda attığı golü iptal oldu. Çok da üzülmüş sayılmaz çünkü milli takımımızın önü açıldı. Böylece milli takım gruptan çıkabilme şansını kendi eline aldı. Deplasmanda oynayacağı son maçı kazanırsa playoff şansı doğuyor milli takımımız için. Umarız Karadağ'ı da yener son maçında ve playoff'lara kalır. Bosna Hersek ciddi bir sürpriz yaptı. Yani Bosna Hersek'in, daha doğrusu Finlandiya yaptı bizim maçımızdan. Biz Bosna Hersek'in en azından yenilmeyeceğini, 1 ya da 0 geleceğini söylemiştik. Finlandiya geldi. Kırmızı kartlı olmasına rağmen 3-1 kazanmış olması gerçekten önemli bir sürprizdi. Tabii Hollanda berabere kaldı. 2-0 öndeyken 2-2 oldu maç. Biz Hollanda'nın beraber kalabileceğini ve bültenin sürprizlerinden biri olacağını zaten söylemiştik. Yani umarım Toto bizi izleyenler ufak da olsa küçük de olsa iyi bir ikramiye almalarını isteriz de o küçük de olsa ikramiye kazanmanızı isteriz. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, şimdi 15. hafta programına baktığımızda bir hafta önce 15. hafta programını size video halinde göstermiştim. Gelebilecek maçları tahmin etmiştim. Avrupa'dan gelebilecek maçları ve maçlarımız tuttu tamamen. Burada sadece şey söyleyememiştik, yani Lyon Marsilya yerine biz herhalde Lille ve Monaco maçını söylemiştik, o gelmedi. Onun haricinde tahmin ettiklerimiz geldi. Evet, direkt bültenimize başlayalım. Fazla da uzatıp sizi yormak istemiyorum. Birinci maçımız Hatayspor Antalyaspor. Tabii Hatayspor dolu dizgin ilerliyor. Her ne kadar son hafta maçında Adana Demirspor'a yenilmiş olsa da Hatayspor çok iyi bir durumda şu anda ve ligin ikinci sırasında. Yani burada Hatay kendi evinde oynayacak, seyircisi önünde olacak. Özellikle de deplasmanda aldığı mağlubiyetten sonra kazanmak isteyecektir ki kendi evinde oynadığı son 5 maçı düşündüğümüzde sadece bir mağlubiyeti var. O da Fenerbahçe'ye karşı harici maçlarını Beşiktaş dahil olmak üzere kazanmış. Burada da ben Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum. İkinci bir ihtimal de olursa sıfırlı olur. Size tavsiyemiz Hatay'ın galibiyetini almanız olacaktır.
İkinci maçımız Medipol Başakşehir Sivasspor. Tabii Başakşehir'de Emre Belözoğlu geldikten sonra bir çıkış yakaladı ve o çıkışını devam da ettiriyor. Yani dolu dizgin ilerliyor. Burada rakip Sivasspor. Sivasspor'un yani geçen sene o futbol oynayan, o güzel futbol oynayan Sivas'ı aratır durumda bu sene. Yani burada Başakşehir'in galibiyetini biz tavsiye edeceğiz. Başakşehir'in kazanabileceğini tavsiyesinde bulunacağız. Ama tabii aralarında ciddi bir istatistik var. Enteresan bir istatistik var. Medipol Başakşehir ile Sivasspor yani aralarında son 10 maçta en az 7 beraberlikleri var. Böyle tuhaf bir istatistiği var bu ikili arasında. Yani yine berabere bitme olasılığı yüksek bir maç, onu söyleyelim. İki takım da dengeli oynayacaktır. İkinci maç için tercihimiz 1 ya da 0 olacaktır. Taraflardan biri alacaksa bu Başakşehir olur. Üçüncü maçımız Giresunspor, Yeni Malatyaspor. Burada yani Giresun 1-2-3 maç kazandıktan sonra tekrar bir düşüşe geçti. Yine mağlup oldu. Malatyaspor Sumudica'dan sonra 2 maç kazanıp tekrardan kaybetmeye başladı. Üst üste olan iki takımın yani puan sıralamasında hemen hemen aynı olan iki takımın mücadelesinde ben 0 beklediğim bir maç, onu söyleyeyim. Yani Giresunspor zaten kapalı oynayıp kontra ataktan gol bulmaya çalışan bir takım olduğu için özellikle de kötü oynamıyor. Onu da söyleyelim. Giresunspor gerçekten takım ayırt etmek için, rakip ayırt etmek için güzel futbol oynayan bir takım, onu söyleyelim. Bazı maçlarından birkaç bölüm izledim. Tabii burada rakip Yeni Malatyaspor. Yeni Malatyaspor'la Giresun arasındaki maçlara baktığımızda da genelde 0 bitmiş. Yani tabii Giresun bu sezon çıktı Süper Lig'e ama yani daha önce aralarında ikili karşılaşmış Türkiye Kupası'nda veya diğer maçlarda ikili arasındaki maçlarda genelde 0 bitmiş. Burada da ben 0 bekliyorum. Yani taraflardan kim alır bilemiyorum. Yani taraf maç Malatya'ya dönse şaşırmayacağım. Giresun'a dönse aynı şekilde şaşırmayacağım. Ama kuvvetle ihtimal 0 gelecektir. Benim 3. maç için size tercihim tekten 0 olacaktır. Dördüncü maçımız Alanyaspor Beşiktaş. Evet, şimdi Bülent Korkmaz'ın Alanya'sı Beşiktaş'a karşı, biliyorsunuz Beşiktaş yani Sergen Yalçın yönetiminde Sergen Yalçın geldiğinden beri en kötü performansı sergilediği döneme denk geldik. Beşiktaş geçen sezon kadrosu bu kadar iyi olmamasına rağmen o kadar iyi futbol oynayan Beşiktaş bu sene o futbolu, o dönemi aratır oldu.
Tabi burada formda bir Alanyaspor var. Aynı şekilde formsuz bir Beşiktaş var ki Beşiktaş kadrosu bu kadar iyi olmasına rağmen formsuz gözüküyor. Burada tercih, iki çift haneli bir tercih yapacağız Alanya Beşiktaş maçında. 1 ya da 2 diyeceğiz. 0 beklemediğim bir maç. Taraflardan kim alırsa şaşırmayacağımız bir maç. Çünkü Alanya bu sezon çok formda. Özellikle Bülent Korkmaz geldikten sonra. Beşiktaş'ta hani bir çıkış yakalamak adına özellikle milli aradan sonra bu maçı kendine hedef olarak koymuş olabilir. Dediğimiz gibi sıfır beklemediğimiz bir maç olduğu için tercihimiz 1 ya da 2 olacaktır. Değerli izleyicilerimiz, 5. maça geçmeden önce size bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz haftada 2 video yayınlıyoruz. İdeal tahmin videosu ve son tahmin videomuz diye 2 tane video yayınlıyoruz. Buna dikkat etmeniz gerekir. Çünkü ideal tahmin videomuzda bir maç için söylediğimizi son tahmin videomuzda aynı maç için farklı bir tavsiyede bulunabiliyoruz. Buna dikkat edelim. 14. haftayı geride bırakırken dikkat ettiyseniz ideal tahmin videomuzdan ziyade son tahmin videomuzda daha başarılı olduğumuzu görüyoruz. Yani iki videonun yayınlanması faydanızadır. Dikkatle takip etmenizi tavsiye ediyorum. Son bir hatırlatma. Bundan sonra özellikle Süper Lig'de top koşturan yıldız futbolcular üzerinde dün oynayan ve bugün oynayan yıldız futbolcular üzerine videolar yayınlıyoruz. Spor Toto tahminlerinden sıkıldıysanız bu videoları izleyip keyif alabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederiz. Like yapıp daha fazla izleyiciye ulaşmasında da bize yardımcı olmanızı rica ediyoruz. Evet, tahminlerimize devam edelim. 5. maçımız Kasımpaşa Fatih Karagümrük. Burada zorlu bir mücadele olacaktır. Kasımpaşa geçen hafta Hakan Kutlu yönetiminde biz kazanacağını söylemiştik. Maalesef mağlup olmuştu. Tavsiyemiz gelmemişti. Burada Fatih Karagümrük'ün ciddi bir form grafiği var. Galatasaray beraberliği, Hatay beraberliği. Yani Karagümrük iyi gidiyor. Son Kocaeli maçında da gollü de olsa, karşılıklı goller olsa da kazanmayı başardı. Fatih Karagümrük'e ben güveniyorum. 5. maçı benim tercihim Fatih Karagümrük'ün galibiyeti olacaktır. Bence Fatih Karagümrük Galatasaray beraberliğinden sonra Hatay beraberliğinden sonra bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan bir 3 puan alarak ilerlemeye devam edecektir diye düşünüyoruz. 5. maç için tercihimiz Fatih Karagümrük'ün galibiyeti olacaktır. 6. maçımız Altay Adana Demirspor. Zorlu bir mücadele. Adana Demirspor son hafta kazanmayı başardı. Tabii ikili arasında oynanan maçlara baktığımızda bunlar daha önce ikinci ligde karşı karşıya çok geliyorlardı. Beraber bu sezon yükseldiler Süper Lig'e biliyorsunuz. İkili arasında oynanan müsabakalarda genelde Altay'ın üstünlüğü var. Ama tabii Altay Mustafa Denizli yönetimindeki Altay son maçlarında kötü bir performans sergiliyor. Adana Demirspor en son Hatay gibi güçlü bir rakibi devirmeyi başardı. Form grafiği ve kadro kalitesi olarak da Altay'dan daha iyi.
Ben burada Adana Demirspor'un mağlup olmayacağını düşünüyorum. En azından mağlup olmayacağını düşünüyorum. Çift haneli bir tercih kullanmak istiyorum. Tercihim 0 ya da 2 olacaktır. Yani taraflardan biri kazanırsa bu Adana Demir olur diye düşünüyorum. Ben tercihim 0 ya da 2 olacaktır. 7. maçımız Konyaspor Rizespor. İkili arasındaki form grafiğine baktığımızda Konyaspor'un daha iyi olduğunu, kadro kalitesinin de Rize'ye göre daha iyi olduğunu ve Konyaspor o coşkulu taraftarı önündeyken ben mağlup olmayacağını düşünüyorum. Ya ben burada Konyaspor'a güveniyorum. Konyaspor'un kazanabileceğini düşünüyorum. Galatasaray mağlubiyetinden sonra Kayseri, Fenerbahçe galibiyetleri Konyaspor adına önemliydi. Yani Rizespor Hamza Hamzaoğlu yönetiminde bir çıkış yakalamaya çalışıyor. Bir galip bir mağlup oluyor. Alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor ama burada rakip çok güçlü Konyaspor. 7. maç için tercihim benim Konyaspor'un galibiyeti olacaktır. 8. maçımız Galatasaray Fenerbahçe. İşte haftanın derbisi. Yani çok zorlu bir maç. 3 ihtimalin olduğu bir maç, onu söyleyelim. Yani Fenerbahçe form grafiği olarak biraz kötü durumda olsa da yani burada muhtemelen maç 0 bitecektir diye düşünüyorum ama 3 ihtimalin olduğu bir maç, onu söyleyeyim. Fenerbahçe form olarak ne kadar kötü olsa da derbilere çok iyi hazırlanan bir takım, onu söyleyeyim. Yani çok bu zorlu mücadelede hani maçı kapatsanız yeridir, onu söyleyeyim. Kapatmanızı isteyeceğim tek maç olacaktır, onu söyleyeyim size. Ama ille de tekten tercih isteyenler için ben maçın 0 olacağını düşünüyorum. Yani en büyük kuvvetle ihtimal maç 0 bitecektir ama taraflardan kim alırsa şaşırmayız. Özellikle Galatasaray kendi evinde seyircisi önünde alacaksa yani daha bir önde gözüküyor Fenerbahçe'ye karşı. Dediğimiz gibi 8. maç için tekten tercih isteyen, bütçesi az olan izleyicilerimiz için tercihimiz 0 olacaktır. Ama benim bütçem var, daha fazla tercihte de bulunabilirim diyen izleyicilerimiz için de maçın kapatılması tavsiyesinde bulunalım. Tabi biliyorsunuz son tahmin videomuzda da olacak, videomuz da olacak. Son tahmin videomuzda, kaydımızda bu maç üzerine daha da yoğunlaşacağız. Daha iyi analizler yapmaya çalışacağız. 9. maçımız Kayserispor Göztepe. Yani Kayserispor form grafiği açısından ve kadro kalitesi olarak Göztepe'ye göre bence daha iyi bir takım. Yani dediğimiz gibi Kayserispor daha iyi durumda gibi gözüküyor. Bence Kayseri burada kendi evindeyken kazanmayı başaracaktır. 9. maç için tercihimiz 1 olacaktır. 10. maçımız Trabzonspor Gaziantep. Trabzonspor dolu dizgin ilerliyor şampiyonluk yolunda, önemli adımlarla, emin adımlarla ilerliyor. Tabi ligin henüz başı olmasına rağmen bunu söylüyoruz ama Trabzon'un kadro kalitesi, oynadığı futbol ve Beşiktaş'a karşı aldığı galibiyet Yani bizi Trabzon için böyle konuşmaya sevk ediyor, onu söyleyelim. Bence Trabzonspor bu sezonu özellikle 3 büyükleri böyle yakalamışken, aradaki puan farkını da en az 10'a çıkarmışken maçlarını kazanmaya devam edecektir. Özellikle kendi evindeki maçları kazanmaya devam edecektir. Gaziantep zorlu bir rakip, onu söyleyelim. Ne kadar Trabzon kendi evinde oynasa da Gaziantep gibi güçlü bir takıma karşı oynayacak. Tabi dediğimiz gibi yani Trabzonspor, Fenerbahçe, Kayseri, Beşiktaş galibiyetinden sonra bu son süratle özellikle milli aradan sonra devam eder mi bilemiyoruz. Yani Trabzon'un da puan kaybedeceği haftalar olacaktır ama bu hangi rakibe karşı olacaktır bilemiyoruz. Yani dediğimiz gibi Gaziantep ne kadar form grafiği ve kadro kalitesi açısından Trabzon'dan aşağı olsa da Trabzonspor'un yani bir yerde takılabileceğini, bir sürpriz aranmamız gerektiğini düşünüyorum ben. 10. maç için bizim ilk tercihimiz Trabzon'un galibiyeti. Bu galibiyetin yanına 1-0 almanızı da tavsiye edebiliriz. Yani bir sürpriz gelirse en azından bu sürprizi siz yakalayın. Bizi izleyenler yakalasın. Dediğimiz gibi 10. maç için tercihimiz 1 olacaktır. Sürprizi de 0'la arayacağız. Evet, Türkiye Ligi'ndeki tahminlerimiz, programımız bu şekildeydi. Yorumlarımızı yaptık. Dikkatinizi çekmek istediğim son bir nokta 9. ve 10. maçımız, yani Kayserispor'la Trabzon'un maçı pazartesi günü aynı saatte saat 20'de oynanacak. Diğer maçlar cumartesi ve pazar günü oynanacak. Evet, şimdi Avrupa Ligi'ndeki maçlarımıza geçelim. Leicester City ile Chelsea karşı karşıya gelecek. Leicester City biliyorsunuz kendi evinde büyük takımlara karşı daha iyi atak futbol oynayan bir takım. Ama Chelsea bu sezon muhteşem oynuyor, onu söyleyelim. Tabii Chelsea lider olmasına rağmen puan farkını çok yukarıya da çıkarabilirdi ama orta halli takımlarla berabere kalarak puan kaybı yaşadı. Tabii burada yani Chelsea deplasmanda olacak, Leicester City ile oynayacak. Yani rakip güçlü olsa da ben burada Chelsea'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Benim 11. maç için tercihim 2 olacaktır. Chelsea'nin galibiyeti olacaktır. 12. maçımız Liverpool Arsenal. Arsenal yani ne diyelim, orta halde devam ediyor. Yani işte bu maçtan da puan çıkarabilecek çok iyi bir durumda şu anda, çok formda diyemiyoruz Arsenal için. Yıllardır yani Arsenal tanıdığımızdan beri bu Arsenal için bunu söyleyemiyoruz. Burada Liverpool kendi evinde oynayacak, seyircisi olacak. Yani bir Londra derbisi olacak, onu söyleyelim. Gerçekten çok zor bir maç. Yani taraflardan hangisi alırsa şaşırmayacağımız bir maç. Çünkü Arsenal formda gibi gözüküyor. Hatta Liverpool'dan bile daha formda gibi gözüküyor. Ama işte Liverpool kendi evinde olacak, seyircisi olacak. Aralarındaki önceki maçlara baktığımızda da Liverpool'un ağırlığı var. Bizim 12. maç için tercihimiz 1 ya da 2 olacaktır. Öyle diyelim. 0 beklemediğimiz bir maç. Tercihimiz 1 ya da 2 olacaktır. 13. maçımız Lazio Juventus.
Yani ikili arasındaki mücadelelere baktığımızda yani Juventus'un yukarılara çıkmak için seri galibiyetlere ihtiyacı var. Bence bu maçta onlardan bir tanesi. Yani kadro kalitesi de buna el verir bir durumda. Özellikle Zenit karşısında aldıkları 4-2'lik galibiyet umut vericiydi. Benim 13. maçın tercihim Juventus'un galibiyeti olacaktır. 14. maçımız Inter Napoli. Buradan lider Napoli iyi futbol oynuyor. Mağlup ilerliyor. Yani Napoli puan farkını açmak için maç kazanmak zorunda. Bence Inter'i yenecektir diye düşünüyorum. Milan'la 32'şer puanda sadece avarajla lider konumunda. Bence Napoli maçı kazanacaktır bu kadar formdayken. Hellas Verona beraberliğinden sonra kaybettiği puanları bu maçta kazanmaya çalışacaktır. Benim 14. maç için tercihim Napoli'nin galibiyeti olacaktır. Size tavsiyem bu yönde olacaktır. 15. ve son maçımıza geldik. Lyon Marsilya Fransa Ligi'nden bu maçımız. Değerli izleyicilerimiz, bu maçı yorumlamadan önce sizden son bir şey rica edeceğiz. Siz biliyorsunuz videomuzu 1000'in üzerinde, 2000'in, 3000'in üzerinde izleyici izliyor. Ve her iki videomuzu topladığımızda toplam izleyicimizin sayısını söyleyelim. Like'lar çok az, like'lar az olduğu için de fazla seyirci sayısına ulaşamıyor. Lütfen videolarımızı izlerken en azından like yapmanızı rica ediyoruz. Sizin için harcadığımız bu emeğin karşılığı olarak sizden like yapmanızı, beğendiyseniz de abone olmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkürler. Evet, Lyon Cengiz Ünder'li Marsilya'ya karşı oynayacak. Zorlu bir mücadele, bir derbi havasında geçecek bir derbi olacak bu maç. Ya bence Marsilya bu sezon oynadığı futbol ve kadro kalitesi olarak Lyon'dan daha iyi bir durumda Marsilya. Ben Marsilya'nın maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Benim 15. Maç için Cengiz Ünder'li Marsilya'nın galibiyetini almanızı tavsiye edeceğim. 15. maç için tercihimiz 2 olacaktır. Evet değerli izleyicilerimiz, ideal tahmin videomuz, kaydımız bu yöndeydi. Yorumlarımız bu şekildeydi. Umarım size faydası olacaktır. Maçlara bir gün kala son tahmin videomuzu da yayınlayacağız. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Ayrıca yani Süper Lig'de şimdiye kadar oynamış büyük yıldızların videolarını çekmeye başladık, hazırlamaya başladık. Bu kayıtları yapıyoruz. Onu da izleyip keyif almanızı bekliyoruz. Bir sonraki kayıtta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.